Evet, öncelikle bizim yaptığımız kesme makarnayı bu şekilde fırınlıyorlar. Fırınlandıktan sonra hali bu. Yani yarı yarıya gibi düşünün.
Yok yok. Şey.
Eriştelerimizi ılık suyla ıslattık. Sudan geçirdik sadece. Bir taraftan tavamızda tereyağımız eriyor. Tereyağı eridikten sonra altını kısıyorum hemen. Evet, eriştenin üstüne yağı gezdiriyorum. Tereyağını köpük köpük gördüğünüz gibi.
Şu biberleri de
Bunu tekrar aygaza geri koyuyorum tavamı. Bu tarafa getir.
şeker.
Aldığım gibi buradan tutturup tavaya kaydırıyorum. Aygazım kısık. Kapak örteceğim bunun üstüne şimdi. 2-3 dakika kadar kısıkta demlenecek. Bitmiş halini tekrar göstereceğim. Evet, böyle kapakladık. 2 dakika kadar altı kısıkta demliyoruz. Evet, kapağını açtık eriştenin. Bu şekilde sıcacık, yumuşacık hazırlanmış. Evet, son haliyle yemeğe hazır. Afiyet olsun.